Şunu yazalım. Ee, pek fazla yer kalmadı. G G grupları öyle ki G is H by F. By F. Bu bir küme değil tabii ki. Bu bir küme değil. Çünkü değil mi? Çok öyle. Onu şimdi bir kişi mi eksik? Hasan eksik. Bunu bölüyoruz C'ye. İzomorfik klaslara alacağız çünkü. Ee, ve H'nin de merkezi. H'nin de merkezi olmayacak. Buradan da homomorfizma gidiyoruz. Nereden nereye gidiyoruz? Homomorfizma F'den outer otomorfizmalara gidiyoruz. Yani psi dedik buna. Bu ise bunların arasında birebir ve örten bir fonksiyon var. Bu G'yi nereye getiriyoruz? Bu G'yi psi G'ye giden şeye getiriyoruz. Ne yapıyor bu? Bu G'den başlıyor dikkatli ol. F'den, F'den gidiyor. F'den, F yani nereden gidiyor? Yani G bölü H'den gidiyor. G bölü H'den out H'ye gidiyor. Buradan bir G'yi alıyor. Burada bunu T diyorum artık. Daha önce F demiştim. Şimdi T diyorum artık. <coughs> T G bara gidiyor. Bu bir hom. Çünkü yine otomorfizm aldığın zaman G bölü H'den alabilirsin. Tersine buradan psi'yi verdiği zaman burada ne buluyoruz? Bir G bulmam lazım burada. O da ne? Diyoruz disjoint union alfa çarpı psi alfa. Psi alfa ne olacak psi alfa? Psi alfa burada bir eleman. Bunun bir elemanı ama otomorfizm grubunun bir alt kümesi, bir kozeti. Yani psi alfa. Alfa F'deyken. Bu da neyin alt grubu? F çarpı out H'nin bir alt grubu. Demek ki e, H'nin merkezi bir ise tüm gruplar F çarpı out H'nin bir alt grubu. Herhangi bir alt grubu değil ama. Böyle tanımlanmış bir alt grubu.
Alt grubu mu?
Evet.
Alt grubu mu?
Bunun alt grubu, evet.
Ha, alt H'nin, pardon, özür dilerim.
Out H'nin. Evet.
Tamam. Şey ne? Ee, superdirect product ne? G bir grup olsun. H de G'nin normal bir alt grubu olsun. Aynı oradaki gibi. F de var. G bölü H de F eşit olabilir. O T'yi bazen bir alt grup seçebilirsiniz. Yani G bölü H kırk yılın başında, G bölü H kırk yılın başında e, G'nin bir alt grubu olarak gerçekleşebilir ve doğru yerde gerçekleşebilir. Yani şöyle.
Seçtiğimiz elemanlar bir alt grup oluşturabilirler.
Neler?
Koset, kosetlerden seçtiğimiz elemanlar.
Evet. Bu G, bu G bölü H. Burası H. G var. Şimdi bu da her alfa için bir T alfa seçmiştik ya biraz önce. Transversal seçmiştik. T seçmiştik böyle. Burası bir. Bu T'yi bir alt grup olarak alabilirseniz eğer, o zaman e, H'nin G'de ayrıştığını söylersiniz. kırk yılın başında olur o. Mesela, mesela e, şey yapalım. G eşittir sim N olsun. H eşittir de bir iki ile üretilen iki elemanlı şey olsun. E, e, pardon, e, H eşittir H alt N olsun. Özür dilerim. Alt N olsun bu. O zaman G eşittir alt N çarpı, grubun içine çarpıyorsun. Özdeşlik kere bir iki. Yani şey olarak bunu seçebilirsiniz. Bu da bir grup oluyor. İki eleman seçtik temsilciler olarak ve bir grup oluyor. Tamam. Ee, burada burada bir iki yerine bir iki yerine başka bir şey, bir iki yerine bir iki üç dört seçseydik mesela grup olmayacaktı. Bunu da seçebilirdik temsilci olarak. Bunu seçtik, grup yaptık onu. Bunu grup yaptık. Ee, ne, ne, şimdi ne oluyor burada? O da eğer eğer bir T diyeyim ona. Bir T alt grubu için, G için. H T eşittir G ve H kesişim T eşittir bir oluyorsa, bu ne demektir? Bu tam tamına T alt grubu olduğu için bu tam tamına T her kosetten bir eleman seçiyor demektir. İse G eşittir H yarı çarpım T yazılır. Ama dikkatli olun, buraya bir, aslında buraya bir fi koymak lazım. O fi'nin ne olduğunu söyleyeceğim birazdan size.
Hmm.
Yazılır. Çünkü farklı yarı, yani mesela H direkt toplam T tam tamına bir şeydir, bir, bir e, yarı çarpımdır. Yazılır. Ve G'ye H yarı çarpım, tam çarpım değil, yarı çarpım. Tam çarpım olsaydı buna komite derlerdi. Yarı çarpım T yazılır. Bu durumda G'nin her elemanı G her biçimde H T, H, tek biçimde H'den bir eleman kere T'den bir eleman olarak yazılır. Tamam. Burada ne oluyor? Çarpalım elemanları. Biraz önce yaptığımız gibi H T kere K S çarpalım bunları. Ne olacak bu? H sonra buraya T, K, T'nin tersi T S koyuyoruz. Bu eleman H'de hala da bu işte H kere fi T, fi T, fi T dedik artık. K, T S oluyor değil mi? Bu, bu fi, bu fi işte. Yani T'nin nasıl etki yaptığını gösteriyorsun. Bu fi, fi ne yapıyor? Fi T'den H'nin otomorfizmına gidiyor. Daha önce G'den gitmiştik. Şimdi G'den gitmeye gerek yok artık. T, yani T diye bir şeyimiz var. Yani daha önce G'den gitmiştik ve H'nin inner otomorfizma bölmüştük. Değil mi? Sonra gerek yok. T'den, T'den gidiyoruz. Şimdi bu bir homorfi, homorfi şimdi. Daha önceki homorfi değildi. Şimdi bu bir homorfi. Evet. Ve bu o fi de, o fi de bu fi. Tamam. Ve eğer e, G eşittir izomorf ya da H çarpı T ancak ve ancak phi is identity ise. Bak burada phi identity olsa H K T S olur. H T kere K S eşittir H K kere T S. Yani şey gibi H T ile K S'yi çarptığın zaman H phi T K virgül T S böyle yani grubu H çarpı T'de realize et böyle olur. Eğer bu özdeşlikse tam tamına direkt çarpım elde ediyorsun. Tamam. Şimdi bu iç direkt çarpım istersen. Şimdi dış direkt çarpım var. Nasıl e, iç direkt toplam var, dış direkt toplam var değil mi? Ne yaparsın? Bir G'den hareket ediyorsun. Bu G'nin A bakıyorsun ki bu H çarpı K'ymış. Buna izomorfmuş. Bazen tam tersine H ve K'dan bahsedersin, başlarsın. Bu hatta böyle yazılır çoğu zaman. Burada, burada da H çarpı K'ya dersin. Burada böyle çarpma işareti kullanılır. Burada direkt toplam kullanılır.
Tamam.
Evet, yıllardan beri merak ettiğim şey açıklanmıştı.
Ha.
Bir daha açıklar mısınız onu?
Şimdi bazen G, bir grubun vardır, G'den hareket edersin. Burada yaptığım gibi. Sim nereden başladı? Ama burada şey yapalım. Ee, G eşittir mesela Z bölü altı Z olsun. Aa, ondan sonra farklı oluyorsun ki bu G meğer Z bölü iki Z çarpı direkt toplam ya da Z bölü üç Z'miş. Yani bu eşittir üç Z bölü altı Z direkt toplam iki Z bölü altı Z. Bu Bezout teoremi bu. Değil mi? Bu, ha. Grubun içinde buluyorsun H'yi ve K'yı. Tamam, buna, buna iç çarpım deniyor. Bir de tam tersine bu gruplar verilir. Yani bunlar, bunlar verilir. Ondan bunu elde edersin.
Orada yukarıdaki çarpma koysak daha mı güzel? Z bölü iki Z ile Z bölü üç Z'nin arasına.
Nereye? Ha, olabilir. Bu, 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 bu direkt toplam, evet.
O, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil. Evet, yukarıdaki.
Bu da.
Ha.
Ya bu, bu da, bu, bu, bu da önemli değil. İzomorfi. Bir tam tersi H ve K verilmişse H çarpı K'yı elde edebiliriz. Değil mi? Şimdi e, yarı, yarı, yarı direkt çarpımı da öyle. Bir G elde ettik, aldık. Mesela burada bir G var burada. O da bir H bulduk. Ondan sonra bir de alt grubunu bulduk. T'sini bulduk. Ondan sonra G eşittir H kere T dedik. Şimdi tam tersi olabilir. H ve T verilmiş olabilir. Bir de bunun dışında bir de phi verilmiş olabilir. Tamam. H ve T iki grup olsun. İki grup. Ve phi de T'den H'ye giden bir homomorfi olsun. Ay pardon, out H'ye gidecek. Şimdi bu grubu işaret edeceğim. G eşittir H çarpı T olsun. Küme olarak. Ve burada şimdi işlemi tanımlayacağım. İşlem. H T virgül K S. Burada T'nin gittiği yeri phi sub T demek şeydendir, gerekendir. K S eşittir Direkt toplamda bir fark yok. Sadece ikinci H'nin ikinci elemanını hafif bir twist yapıyorsun. Hafifçe değiştiriyorsun. Bu bir grup. Bir gruptur. Ve H yarıçapım T fi üzerine grubuna izomorftur. H neye tekabül ediyor? H, H virgül bire tekabül ediyor. O normal bir alt grup olacak. T neye tekabül ediyor da bir virgül T'lere tekabül ediyor. Tamam. Ama dikkatli olun. Farklı fi'ler için izomorfik H direkt, e, yarı direkt çarpım elde edebilirsiniz. Farklı fi'ler farklı şeyler verebilir. Aynı vereceği gibi farklı verebilir. Örnek. K bir cisim. G'de şunlar. A, B, sıfır, bir. T, buraya T diyelim. Buraya da H diyelim. Öyle ki T, K yıldızda H'de, H'de. Şimdi H'yi sıfır alırsan T elde ediyorsun. T'yi bir, T'yi, T'yi bir alırsan eğer H elde ediyorsun.
H ne hocam?
Bu isomorphic to.
Hocam H ne?
Efendim.
Büyük H.
Ha?
Bir grup.
K, K.
Ne? Ha, ha, ha.
Bu isomorphic H direkt toplam K K ama aditif toplam aditif direkt ya direkt toplam çarpım K yıldız. Fi. Fi ne? Fi de K yıldızdan ne yapacak? T'den değil mi? T'den gidecek. T'den out K'ye gidecek ama dikkat edin, cisim izomorfizma, otomorfizmalı değil. Cis, e, grup homomorfizmalı toplama için. Ne yapacak? Buradan bir lambda alacak. Bir alfa lambda alacak. Bunu diyelim ki bir A, bir T alacak buradan. Buradan bir T'yi alacak. Bunu mu diyelim buna. Mu. Mu. Mu T K'dan K'ya gidecek. Bir X'i T X'e götürecek. Yani görürsün mesela şey yap. T sıfır sıfır bir. Ondan sonra bir bir sıfır H. Ondan sonra bunun tersi. T'nin tersi sıfır sıfır bir. Çarp bunu. Burası ne olacak? T sıfır T H bir. T'nin tersiyle çarp. Buna çarp şimdi. bir T H. Gördün mü? T ile çarptık. sıfır bir. Yani X koyusunu H diyelim buraya. Bir H'yi T ile çarpmak, bir sayıyla çarpmak. Otomorfizm tabii, değil mi? Ama şey de yapabilirdim burada. Ee, başka bir tane al. K yıldızdan out K artıya gitsin. Mesela bir T'yi T K V ile çarpmaya götür. Başka bir grup elde edebilirsin. İlla değil. Yani izomorfik de olabilir. Ama K'sına göre, cismine göre değişir.
Hmm.
Değil mi? Mesela burada hiç H'nin merkeziyetçisi olmayacak burada. Hiçbir T tüm H'leri sabitlemez. Biri sabitlemez mesela, değil mi? Ama burada mesela T eksi bir ise eksi bir sabitleyecek. Değil mi? Burada H'nin merkeziyetçisi H'den daha büyük olacak. Karakteristik de olmayabilir.
Bir de şey vardı. Başka bir şey. Ee, tamamen e, bir grup ve onun otomorfizma grubunun semi-direct product.
Tabii yani yapabilirsin. Herhangi bir tane grup al.
O da Frobenius grup ve eğer grup siklik grupsa of order prime.
Evet. Şeye bak. E, bir cisim al.
Hı hı.
K bir cisim.
Hı hı. Sonlu. Değil mi?
Ha? Son, son, son ya da sonsuz fark etmez. K bir cisim al. Ve e, K kare'de doğrular var. Afin doğrular var K kare'de. Ha. Ha. Tamam. Lütfen. Şu, şu olsun. G eşittir. Öyle G'ler olsun ki e, sim K kare'de e, the G, G of any line is a line.
Doğruları doğrulara götür.
Doğruları doğrulara götürsün. Afin line'lar, afin doğrular ama. Yani illa sıfır sıfırdan geçmek zorunda değiller. Buradan geçebilir. O doğruyu bir yere götürecek.
Ha.
Değil mi? Neler var burada? Burada e, bir defa lineer transformasyonlar var.
Rotation'lar var.
E, önce translation'lar var.
Hı hı. Translation'lar var.
Translation'lar var. Sonra translation'lara bir de şey var. E, G L iki var.
Hı hı.
Bu normal mi? Şimdi diyelim ki bir doğruyu, bir, bir x'i, bir, bir, bir x'i ne yaptık? Önce bir transformasyonu G'ye götürdük. G X'e götürdük. Sonra bunu öteledik. Öteledik bir şeyle. G X artı A ile öteledik. Sonra G'nin tersini aldık. G'nin tersini aldık. Değil mi? Ne olacak o zaman? X artı G'nin tersi A olacak, değil mi? Bu da öteleme olacak. Demek ki bu normal. Bu da bu da kesmiyor çünkü bu sıfır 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 götürüyor. Bu sıfır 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 götürmez. Sadece öze, özdeşlik götürür. Semi-direct product. Yetmez. Bir de K'nın otomorfileri var. K K üzerine etki yapıyorsun ya.
Ama aynı otomorfiye çarpacaksın. Bir, bir, bir komponenta alfa ile diğer komponenta beta ile olmaz. İkisine birden alfa ile yükleneceksin.
Ya sıfır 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 sıfıra kesişiyor ne demek? Yani o, o argüman neydi? Ne için? Ne göstermek için?
Bu kesişmiyorlar.
Ha, kesişmiyor. Hı.
Kesişmiyor demek semi product. Yani bir grupta bir tane şey al. H, G'nin bir alt grup olsun.
Normal olsun.
T, T de, T de bir alt grup olsun. Diyelim ki T normalize etsin H'yi.
Hı hı.
Ama H ve T kesişmesin. Bu durumda ne olur? Bu durumda H ve T tarafından üretilmiş grup, yani H T, H semi product T isomorf olur.
Hı hı.
Kesişmiyorlar çünkü.
Hı hı.
Yani H ve T tarafından üretilmiş grup H T'ye eşit oluyor. Kesmiyorlar demek ki bu.
Hocam G semi product out G ne demek ki?
Efendim? Efendim? Ne demek bu? Yani G'den
Şey dediniz ya, çünkü üstte bir grup var. O grubun alt gruplarına geçiyorsunuz.
şimdi burada ne yaptık? T'den out H'ye giden bir şey yaptık. T bu. Out G'den out G'ye giden bir homomorf yok mu?
Out G'den out G'ye geçiyor.
Identity al mesela.
Değil mi? Değil mi? Bu T, bu T yerine out H alamaz mısın?
Alır.
Öyle bir şey yok mu? Out T'den out H'ye giden.
Var.
En az bir tane var özdeşlik. Değil mi? Doğru mu?
Doğru.
Evet işte. Demek yani bu. Yani bunun elemanları ne? G virgül phi gibi. Nasıl çarpıyorsun? G virgül phi ile G bir virgül phi bir nasıl çarpıyorsun?
G bir virgül fi bir.
G, içinden G bir yazmak geliyor ama G bir yazmayacaksın. Phi G şey yapalım. G üstü phi yapalım. O anlama gelsin bu. Virgül phi phi bir. Tamam.
G, G bir üstü fi bir.
G bir üstü phi.
Fi bir. G bir üstü fi, pardon. Hı hı.
Bu bir seviyede kadar. Bir de K'nın otomorfileri etki yapar buna. K'nın otomorfi etki yapar buna. Alfayı nasıl etki yapıyorsun X, Y üzerine? Alfa X, alfa Y. Bu da şu an bunlar da ayrıktır tabii ki. Çünkü bunlar yani, böyle bir şey olmaz. Bu şimdi oldu. G buna eşittir. Bu G buna eşittir.
Ha.
Bunlar en basit grup şeyleri, e, genişlemeleri.
Extension.
En basit. Evet. Evet. Çok şanslı böyle bir şey ama çok şanslı olman lazım. Ama mesela
Tabii.
mesela Z bölü sekiz Z al. Bu G olsun. H de Z bölü dört Z olsun. Hayatta split olmaz. Komplementi yok. Değil mi?
Z, Z, Z de şey olsun pardon. iki Z bölü sekiz, dört Z bölü sekiz Z olsun. Ya da iki Z bölü sekiz Z olsun, fark etmez.
Aha.
Ya da Z, bunu Z bölü dört Z al. Ondan sonra bunu iki Z bölü dört Z al. Bu bunun alt grubu, normal alt grubu tabii ki ama komplementi yok. Ayrışmaz yani buraya.
Evet.
Evet. Küplerde nasıl yapmıştık? Küpün otomorfileri. Out K N. Küpün otomorfili yapmıştık geçenlerde. Neydi bunlar? Neler vardı? Bir defa koordinatları değiştirmek vardı. Simen vardı. Bir de bazı koordinatları sıfır, sıfırları bir yapmak, birleri sıfır yapmak vardı. Değil mi?
Hı hı.
O Z bölü iki üstü N Z izomorf diyelim artık.
Hı hı.
Z bölü iki Z bu bir koordinatı değiştirmek. Bu ne tane koordinat var? Bu bu. Semi-direct product'taki sim ne? Bu sim ne nasıl etki yapıyor burada? Koordinatların yerini değiştiriyor. Burada bu üç beş permütasyon varsa üçüncü üçüncü koordinatla beşinci koordinatın yerini değiştiriyor. Öyle etki yapıyor. Bu fi otomorfisi yani o. Bunun otomobili var değil mi? Bunun bir otomobili de bunun e, simne değil mi? Başka otomobili de var tabii. Bunun otomobilleri nedir? C L N iki. C L N iki değil mi? Bir sürü eleman var. Ama simne yapılan o permütasyon matrisleri işte. Bunun, yani sadece bütün grupları eğer şey yapsaydı, split etseydi, alt gruplar split etseydi, hepsi ayrılsaydı, e, bütün homoloji ihtiyaç kalmazdı. Sadece bunları bil yeter.
Evet.
Değil mi? Bunu nasıl, bunu kırmızıyla boyayalım. Bir şey yapalım, silinmesin.
Alta silmeyin yazın.
Ve üstte, üstte yazalım bir de.
Onu da yapalım.
Lütfen silmeyin yazalım. Büyük harflerle. E, şu aşağıda yaz, ya da diğerleri daha.
Hocam bence şu tahtaya da yazın. Soldaki tahtayı silmeyin diye.